Çok güneşli bir mutfaktan merhaba. Bugün ne yapacağız? Karıncalarla birlikteyiz. Ejder meyveli kahvaltı hazırlayacağız. Şöyle bir kase kadar yoğurdumuz var ve ben bunu kestim içinin kırmızı çıkmasını umarak, ama hayal kırıklığı yaşadım çünkü içi beyaz çıktı. Şimdi ejder meyvemizin şöyle yarısını ince ince doğrayacağız. Evet, ejder meyvemizi şöyle kuşbaşı ince ince doğradık. Kalan yarısı da burada. Bu arada bunu soymak çok kolay. Yani içinden çıkarmak. Bakın şu anda sıkıyorum. Demin çok çabuk çıkmıştı. Şimdi çok çabuk çıkacak. Gördüğünüz gibi ejder meyvesi anında kendini attı. Ay keşke kırmızısı çıksaydı ya. Fiyatı 20 lira pazarda. Bu beyaz olanları daha böyle şekersiz. Kırmızı olanları daha şekerli. Bakın şu şekilde bir şey. Yapış yapış oldu. Elimizi yıkayalım. Şimdi bu kahvaltımız hem diyet hem sağlıklı hem de sizi uzun süre tok tutacak. Şimdi yoğurdumuzun içine şöyle yulaf ekliyoruz. Ve yulafı iyice karıştırıyoruz. Ben yoğurdu biraz sulandırdım. Bu arada sulu bir yoğurt oldu. Çünkü içine koyacağımız şeyler bunu bayağı bir koyulaştıracak. Şimdi yulafımızı iyice karıştırıyoruz. Yoğurtla şöyle bir bütünleşiyor. Ya ben boşuna 10 kilo vermedim. Yani gerçekten çok sağlıklı besleniyorum ve kalori hesabı yaparak hayatımı yaşıyorum. Tamamdır. Şimdi şöyle elimle koyuyorum çünkü elimi yıkadım zaten, temiz. Ejder meyvelerimizi, yulaflarımızı ekledikten sonra ejder meyvemizi de ekliyoruz. Sonra şöyle Elimizi tekrar yıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar ejder meyvesinin yararları, ömrümde bu kadar yararı olan bir şey okumadım, görmedim, bilmiyorum. Çok fazla yararı var. Yani Google'dan açın, izleyin yani. Gerçekten çok yararlı. Ve kalorisi de yok gibi bir şey yani. İlginç. Çok ilginç. Çok düşük kalorili bir meyve. Normalde diyetisyenler günde bir elma ya da günde bir portakal falan o tarz meyveyi tavsiye ediyor. Çünkü şekerleri çok yüksek ama bunun şeker oranı da çok düşük ve kalorisi gerçekten çok az. Şimdi arkadaşlar bu aşamadan sonra iyice karıştırdık. Daha şöyle yavan, yani yaygın tepsi gibi bir tabak aldım. Şimdi bunu ona aktaracağız. Tabağımız şöyle hazır. Şimdi bunu daha besleyici bir hale getiriyoruz. Şimdi bunun içinde ne var? Meyve var. C vitamini çok yüksek. C vitamini var. Yulaftan lif alıyoruz. Yoğurtta da protein değeri çok yüksek. Yani baktığımız zaman sadece şurada 3 malzeme var. Lif, protein ve C vitamini. Ve buna çinko ekleyeceğiz. Çinko içinde tabii ki şöyle chia tohumum var. Ya çok güneş var mutfakta. O yüzden böyle görünmüyor çok net. Şimdi bir tatlı kaşığı chia tohumu aldık. Sonra tarçın ekleyelim. Hem kan şekerimizi düşürecek hem de zayıflamamıza yardımcı olacak kendisi. Bir tatlı kaşığı tarçın ekledim. Ve haşhaş ekliyorum. Bu da çok yararlı. Bazıları hiç yararlı bulmasa da ben gerçekten çok yararlı buluyorum kendisini. Bir de böyle yediğimiz zaman çıtır çıtır oluyor. Kıtır kıtır böyle hoşuma gidiyor yani. Mavi haşhaş ekledik. Şimdi ceviz. Cevizimiz de geldi. Şöyle ceviz de ekledik. Hatta biraz daha ekleyebiliriz. Ve cevizden sonra ekleyeceğimiz, fazla abartmamak şartıyla 4-5 tane üzüm ekliyoruz. Üzümden sonra da Şöyle amigo çekirdek içimiz var. Zaten tabağımızda yer de kalmadı. Tuzsuz kendisi. Gayet sağlıklı bir çekirdek. Tabağımızın üzerini tamamen çok sağlıklı şeylerle kapladık. Yani an itibariyle. Şimdi tabağımızı gölge bir yere alalım. Odaya geldik. Size burada göstermek istiyorum. Çünkü mutfak aşırı bir güneş alıyor. Hani ne yaptım, ne ettim hiç görünmüyor. Şimdi arkadaşlar kahvaltımız hazır. Atom değerinde, atom gibi kahvaltı ve kalorisi sadece 280 falan diyelim. Normal hani bir bardak çay, zeytin, peynir falan yeseniz alıyorsunuz 700 kalori. Ama bu onun çok çok yarısından yarısı değerinde bir kalori. Zaten biliyorsunuz yoğurdumuzu en altında yulaf ve ejder meyvesi var. Sonra üzerine sırayla chia tohumu, tarçın, mavi haşhaş, ceviz, 2-3 tane üzüm kurusu, çok az tuzsuz çekirdek içi koyduk. Gerçekten çok sağlıklı, vitaminli ve sizi gün içinde uzun süre tok tutacak bir kahvaltı tarifi. Bunu akşam öğününde de yiyebilirsiniz. Akşamları falan yedikten sonra daha bir şey yemenize de gerek yok. Zaten sabaha kadar sizi ayakta kalsanız dahi tok tutacak bir tabak hazırladım. Onun dışında ne kadar çok onun dışında dedim ya. Bu kadar ya. Şöyle yavaştan çevirerek gösteriyorum. Sanki bir sanat eseri yarattım. <laughs> Elif olsa şimdi şey derdi. Abartma, abartma. Şimdi kardeşim var, o çok kilolu. Bir türlü zayıflamıyor. Hep işte bir şeyler kullanıyor, bir şeyler yapıyor, spor yapıyor ama yiyor sonra. O yüzden zayıflayamadığı için ben de 10 kilo verdim. Ondan sonra da istersem diyorum ben 20 kiloya bile düşerim diyorum ama istemiyorum. O yüzden kıskanıyor Elif beni. Elif. <laughs> Tamam arkadaşlar, bu kadar tarifim. Siz de yapın. Şöyle yapalım. Ben yine her zamanki gibi tekrarlayayım, söyleyeyim. Sabah bu tabağı yediniz diyelim. Tamam mı? 5 saat hiçbir şey yemiyorsunuz. 5 saatin içinde ara öğünü olarak yeşil çay içebilirsiniz. Onun dışında her 25 kilonuza, her zaman söylüyorum, tekrar ediyorum, her 25 kiloya 1 litre su için, 50 kiloysanız 2 litre, o şekilde hesabınızı yapın. Onun dışında 5 saat sonra öğle yemeği yiyorsunuz. Öğle yemeğinde de sebze ve proteini yan yana birlikte tüketmeniz gerekiyor.
Yine kalori hesabı yapmak bence çok yararlı bir şey zayıflamak için. Hani zayıflamayı isteyenler için kalori hesabı yapın. İşte bu kaç kalori, ne kadar kalorisi var falan diye. Bakın internetten yediğiniz şeyin kalorisini yapın. O şekilde de size yardımcı olacaktır. Onun dışında ne dedik? Yine 25 kiloya 1 litre su içiyoruz. Ve akşam da yine böyle bir şey yiyorsunuz, tamam mı? Çok hafif, sağlıklı, 230 veya 280, hadi en fazla 300 kalori geçmeyecek şekilde şöyle bir tabak hazırlayın. Ve akşamınızı bununla kapatın. Gece oturuyorsanız yine yeşil çay içebilirsiniz. Su içmeye devam edebilirsiniz. Gazlı içecekleri benim gibi hayatınızdan çıkarın. Ben kilolu olduğum dönemde kola hastasıydım. Sanki böyle insan eroinman olur da kola çeker ya canı. Ben 2,5 litre kolayı tek başıma her gün içerdim yani. Allah'tan o tür şeyden zayıflamayla birlikte sağlıklı beslenmeyi öğrendim. 3 tane yaşam koçu değiştirdim. Oo, Allah onlardan razı olsun. Bana çok şey öğrettiler. Onun dışında bu kadar, ne kadar çok konuştum yine ya. Tamam arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz beğendime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kitaplarla kalın. Bay bay.